Saruhan Bey, o zaman sizle devam edelim. Yani şimdi Erkan Bey'in söylediği bu hani patron cumhuriyeti değil, bir emekçi cumhuriyeti haline getirebilmek için. Muhakkak sizin de öteden beri biliyorum, hem sizinle yaptığımız programlarda hem sizin açıklamalarınızda partinizin de programında olan önemli tespitler var. Ama tüm bunları yapabilmek için de halkın da desteği lazım. Dolayısıyla ama bir taraftan da halkın aynı zamanda muhalefete de bir şimdi tepkisi de var. Ya bu tepkiyi de bir şekilde absorbe etmek lazım ya da kırmak lazım. Ama bunu nasıl göstermek lazım? Bu tepkiyi nasıl daha düz bir seviyeye getirebiliriz? Daha nasıl olumlu bir hale çevirebiliriz bunu? Saruhan Bey, biz sizi duymuyoruz. Mikrofonunuz kapalı olabilir mi?
Şimdi geliyor mu sesim?
Lütfen konuşun bir daha.
Evet. Şimdi şöyle bir durum var.
Şimdi duyuyoruz.
Evet. Biraz evvel şöyle bir noktadan başlamak istiyorum. Türkiye'de yaşanmakta olan ekonomik krizle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Halkın tepkilerine gelmeden önce. Yani aslında gerçekten korona salgını öncesine bakacak olursak son birkaç yıla Türkiye'de ciddi bir ekonomi alanında krizle karşı karşıya kalındığı çok açık. Bütün veriler bunu gösteriyordu. Bütün makroekonomik veriler de bunu gösteriyordu. Yani biraz evvel konuşuldu işsizlik meselesi. Dar tanımlı işsizlik şu anda 4,5 milyon, geniş tanımlı işsizlik 8,5 milyon koronavirüs öncesinde. Büyük ihtimalle buna milyonlar eklenmiş vaziyettedir. Şimdi Mart-Nisan verileri ortaya çıktığı zaman bunu göreceğiz. İşsizlikte bir azalma görmedik şimdiye kadar. İstihdamda bir artış görmedik şimdiye kadar. Bu ciddi bir sorun. İkincisi, makroekonomik veriler açısından yine baktığımızda enflasyon, hayat pahalılığı açısından baktığımızda son derece ciddi sorunlar yaşandığı çok açık ortada. Hatta bu sorunları örtebilmek için biliyorsunuz TÜİK bürokratları sürekli kıyıma uğruyor. Yani en son yine bir TÜİK bürokratı kıyıma uğradı. Neden? Çünkü TÜİK'in yaptığı açıklamalar aslında iktidarın işine yaramıyor. Kim yaramayan açıklamayı yapıyorsa, hesaplamayı yapıyorsa o kişiler TÜİK'te görevden uzaklaştırılıyorlar. Şimdi böyle bir sorun da var. Bakıyoruz İthalat ihracat dengesine sorun var. Bakıyoruz bütçe açığına, geçen bütçede de durum buydu. Bu 2020 bütçesinde de durum bu. Yani bütün veriler aslında tek tek baktığımızda büyük kriz işaretlerini veriyor ve bunun karşısında iktidarın ve özellikle de Hazine ve Maliye Bakanı'nın yaptığı tek şey pembe tablolar çizmek. Aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin Grup Başkan Vekili Sayın Özgür Özel çok güzel söylüyor onu. Alice Harikalar Diyarı'na atıfta bulunarak Damat Bey Harikalar Diyarı'nda geziyor diyor. Gerçekten böyle bir pembe tablo çizme hadisesi var. Hatta bazen o kadar ileri gidiyor ki en son yine geçen gün gördük, siz de okumuşsunuzdur. Yani Türkiye'de ithalatı kim bu hale getirdi diye kalktı bir açıklama yaptı. Yani insan şaşırıyor. Yani 18 yıldır sanki iktidarda Adalet ve Kalkınma Partisi yok da başka partiler vardı. Kim bu ithalat dengesini bu kadar bozdu diye bir soru sorma tuhaflığını bile yaptı aslında. Yani bu şunu gösteriyor. Kafalarındaki dengeler de tamamen aslında bozulmuş vaziyette. Şimdi ve bu pembe tablo çizme meselesi, işte en son Katar'la yapılan swap anlaşması da bunu gösteriyor. Bu pembe tablo çizerek bu işi atlatabilir miyiz diye düşünüyorlar. Fakat halkın tabii yaşadığı günlük hayat açısından baktığımız zaman siz istediğiniz kadar çıkın televizyonlara pembe tablolar çizin, istediğiniz kadar bakın ama burası çok önemli konuşmaları yapın. Halk açısından bu bir şey ifade etmiyor. Halk pazara gittiği zaman ya da markete gittiği zaman, bakkala gittiği zaman orada görüyor durumu. O harcamasını görüyor, nasıl bir durumla karşı karşıya kaldığını görüyor ve bütün kamuoyu araştırmaları çok uzun zamandır, yani son 3 ay 5 ay değil, çok uzun zamandır bütün kamuoyu araştırmaları birinci sıradaki sorunun işsizlik, ikinci sıradaki sorunun hayat pahalılığı olduğunu söylüyor. Genç işsizliğe bakıyorsunuz öyle, kadın işsizliğine bakıyorsunuz öyle. Peki bu iktidarın bu işsizliği giderebilmek için herhangi bir planı, programı var mı? Hayır, o da yok. Yani bunun olmadığı da çok açık ortada görünüyor. Şimdi bu durumun açıkça ortadayken iktidar ne yapmaya çalışıyor? İktidar şunu yapmaya çalışıyor. Bu gerçek meseleler tartışılmasın. Yani insanlar işsizliğin nereden kaynaklandığını, hangi yanlış ekonomi politikalarından kaynaklandığını tartışmasın. Yoksulluğun, hayat pahalılığının hangi yanlış ekonomi politikalarından kaynaklandığını tartışmasın. Yolsuzluğun, israfın, her türlü usulsüz harcamanın nereden, hangi politik zihniyetten ve hangi iktidar ilişkilerinden kaynaklandığını tartışmasın diye suni gündemler yaratarak aslında muhalefete yönelik bir kutuplaştırma, muhalefeti kötü ilan etme politikalarını güdüyor. Şimdi bu zaman zaman bunda başarılı da olmuyor değil. Neden başarılı oluyor? Çünkü elinde müthiş bir medya desteği var.
Yani tek tük televizyon kanalları dışında işte mesela Tele1 gibi birkaç kanalda var ve tek tük gazetelerin dışında kimi dijital medya imkanları dışında aslında toplumsal ve siyasal muhalefetin kendi görüşlerini, önerilerini, itirazlarını, eleştirilerini derli toplu anlatabileceği ve halka yaygın bir şekilde ulaştırabileceği kanalların hepsi tıkanmış vaziyette. Bütün bu medya araçları aslında iktidarın emrine çalışıyor. Bütün medya ordusu köşe yazarından yorumcusuna, maalesef muhabirinden yazı işleri kadrolarına kadar iktidar için çalışıyor. Eğer herhangi birisi hani bazen ya bir gerçeği açıklayayım diye iki cümle doğru laf ettiğinde hemen kapının önüne konma tehlikesiyle karşı karşıya kalmış vaziyette. Şimdi böyle olunca tabii ki halka gerçekleri anlatmak, ulaştırmak son derece zor olmaya başlıyor. Ben imkansız demiyorum. Elbette ki siyasal muhalefet ve toplumsal muhalefet birebir insanlara ulaşıp eleştirilerini, önerilerini, görüşlerini anlatma imkanlarını her gün bulmaya çalışıyor ve daha fazla insana da gerçekten ulaşılıyor. Bu çok önemli. Bundan hiç kaygım yok çünkü kamuoyu araştırmaları bunu gösteriyor. İktidar partilerinin oylarındaki düşüş aslında iktidarın kendini anlatmakta daha da güç bir dönem yaşadığını gösteriyor. Ciddi bir düşüş yaşıyorlar. Yani neresinden tutsanız tel tel dökülmeye başladılar aslında. Şimdi bunu örtmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla bizler de esas itibariyle gerçekleri, hakikati anlatmak için çabalıyoruz. Bütün toplumsal ve siyasal muhalefet için söylüyorum bunu. Sadece meclis içindeki partiler için değil, bütün meclis dışındaki partiler ve meclis dışındaki bütün sivil toplum kuruluşları, dernekler, sendikalar, meslek birlikleri, herkes için söylüyorum bunu. Şimdi dolayısıyla burada şunu hep görmesi gerekiyor halkın. Yani muhalefet yönetmiyor bu ülkeyi. 18 yıldır Adalet ve Kalkınma Partisi yönetiyor ve şimdi en son dönemde de bir ittifak ortağı var. Milliyetçi Hareket Partisi. Milliyetçi Hareket Partisi ile Adalet ve Kalkınma Partisi birlikte bu ülkeyi yönetiyorlar. Ve bugün yaşanan ekonomide, iç politikada, dış politikada, bütün toplumsal sorunlarda ve sosyal alanlarda yaşanan bütün sorunların aslında müsebbibi bu iki iktidar ortağıdır. Başkaları değildir sonuç olarak. Şimdi burada şunu söylüyorsanız kısmen katılıyorum buna.
Toplumsal ve siyasal muhalefet kendi gücünün farkında değil tam olarak. Toplumsal ve siyasal muhalefet kendi gücünün farkına varırsa ve topluma daha güçlü önerilerle, daha yüksek sesle, daha büyük bir özgüvenle, cesaretle önerilerini iletirse, kurduğu ittifak ilişkilerini ya da kurması gereken ittifak ilişkilerini siyasi cesaretle ve tedirginliği üzerinden atarak aslında adım adım bu iktidarı değiştirme anına, noktasına doğru ilerliyoruz ruh haliyle ve özgüveniyle davranırsa ben öyle zannediyorum ki toplumda bunun karşılığı bugün olduğundan çok daha fazladır aslında. Bunu hep beraber göreceğiz. Buna ilişkin çok olumlu adımlar da atılmıyor değil. Ben toplumsal ve siyasal muhalefeti kötülemek için söylemiyorum bunu ama yetmiyor. Eksiklerimiz var. Hep birlikte bu eksikleri giderecek adımları da atmamız gerekiyor.
Evet.
Biraz tabii bugün bunları da konuşacağız büyük ihtimalle. Ben hani ilk turda bu şekilde toparlamış olayım.
Evet.
Zamanı çok daha fazla kullanmayayım.
Evet. Teşekkür ederiz Saruhan Oluç.